Konuğum stüdyomuzda mis gibi kokularla geldi yine. Benim hemen hafif alerjilerden burnum tıkalıydı, Hülya Hanım açıldı.
Açıldı mı?
Evet, Hülya Kayhan eczacımız efendim burada. Programımızın eczacısı, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Programımızın benim ve benim anneler gruplarımın eczacısı oldunuz. Bilmem biliyor musunuz şu an?
Biliyorum ve çok teşekkür ediyorum size. Çok zarifsiniz.
<laughs> Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Anlatmış olduğumuz bilgiler gerçekten her annenin, ilgili her kişinin duymak isteyeceği türde bilgiler, kullanılabilir bilgiler. Bugün de biraz güzelleşelim dedi sevgili Hülya Kayhan. Öncelikle şu koronayı sorayım, ne durumda? <laughs>
Ya biz immün sistem güçlü olduğunda zaten hepimiz biliyoruz.
Evet.
Aromaterapiyle de hem frekans olarak hem de beyin frekansı olarak hem de bakterilerden, virüslerden korunarak immün sistemi güçlendirmeye çalışıyoruz. Çoklu mekanizmayla.
Evet.
Hocam biz gayet korkmuyoruz da korunuyoruz da gel.
Tabii. Bize gelmez. Biz genetik olarak zaten uzağız.
Aynıca evet, genetik olarak da bize çok uzak bir şey, evet.
Uzak. Bize gelmiyor onun için efendim. Bu yüzden <laughs> şanslıyız. Çok güzel. Pekala, ama biz bugün bize iyi gelebilecek bir başka şeyi konuşacağız. Cilt tipine göre doğru ve doğal bakım önerileri yapacak bize sevgili Hülya Kayhan. Ne yapacağız öncelikle? Mimik kırışıklıkları için falan güzel.
Biz aromaterapi karışımı yapacağız.
Tamam.
Tabii bunlarda önce bir baz yağımız var.
Peki.
İşte bu baz yağlar cildi bakımsa omega 3 verecek, omega 6 verecek. Cildin kendi yağ tabakasını ve probiyotik tabakasını besleyecek. Çünkü cildin kendi probiyotikleri var. İyi bakterileri var. Cildin bu iyi bakterilerini beslediğiniz sürece, arttırdığınız sürece zaten immün sisteminizde her anlamda immün sisteminizi güçlendirmiş oluyorsunuz.
Tabii. Hı hı.
İyi bakterileri arttıran, bu iyi bakteriler özellikle Lactobacillus rhamnosus diye bir suş, cilt bakterisi.
Peki.
Bunu arttırdığımız sürece cildimizde birçok cilt hastalığından korunduğumuz gibi aynı zamanda da daha genç, daha hani genç görünen, şey görünen, böyle bakarsınız cildi canlı canlıdır ya, işte o bakterilerle de ilintili bir şey.
Hı hı. Ay çok güzel. Evet. Tabii.
Onların yapımını arttıran yağlar kullanıyoruz.
Tamam.
Bir tanesi hepimiz aslında biliyoruz, haşhaş tohumunun yağı.
Hı hı.
Bir tanesi hodan. Hodanı belki isim olarak bilmiyor olabilirler ama Giresun bölgesinde galdrik, onun tohumundan elde ettiğimiz bir yağ, hodan yağı.
Hodan. Duyulmaya başlandı. Hı. Evet.
Gamma-linoleik asit oranı çok yüksek. Yani şöyle çuha çiçeği yağından 2 kat yüksek olduğu için de çok iyi bir besleyici.
Güzel. Hı hı.
Özellikle meçhur, yani olgunlaşmış ciltlerde. Şimdi en çok çuhada, gamma-linoleik asitte biliyorsunuz artık az önceki konuğunuz da buydu, üreme şeyleri olan hanımlarda.
Evet.
Biraz işte olgunlaşmış, artık menopoza yaklaşan hanımlarda biz hodan yağını daha fazla kullanırız.
Çok güzel. Ne yapar hodan yağı?
İşlem besler, gamma-linoleik asit ve omega 3 ve omega 6 cildi çok iyi besler. Çünkü cildin kendi seramid, kendi yağları, yağ asitleri olmak zorunda ve elastikiyet verir cildi, toparlar. Cilt altına da uçucu yağlarla emilmesini sağlıyoruz bunun.
Böyle olduğunda işlem görmüş ciltler, mesela yeni bir şeyden çıktınız, PRP yaptırdınız, bir şey yaptırdınız, cildiniz kızardı, kabardı ama onun bir an önce yatışmasını istiyorsunuz.
Evet.
Orada da biz hodan yağından çok faydalanırız.
Ha, çok güzel.
İşlem görmüş veya lazer yaptırdınız, hoşunuza gitmedi lazerden sonra kalan kızarıklık. O kızarıklığın orada sonra leke olabileceğini tahmin ediyorsunuz.
Roza tedavisinde.
Roza'da da nemlendirici olarak çok iyi, çünkü çok önemlidir Roza'da cildin omega 3 ve iyi bakterileri.
Evet.
Onun için kullanıyoruz hodanı. Jojoba kullanıyoruz. Jojoba hepimiz biliyoruz. Cildinde, saçında kendi proteinleri mimik yapıyor, taklit yapıyor. Taklitçi bu.
Evet.
Aslında bir yağ değil bu.
Çok güzel.
Wax, bal mumu.
Çok güzel.
Ama nereye koyarsanız onu taklit ediyor. Hemen anında gençlik gösteriyor. O işin kandırmacası.
Oh aman. Heh.
Diğerleri o biraz genç gösterirken arkada besleyenler.
Onlar çalışıyorlar. Ay hadi yapalım, çok heyecanlı.
Onlar çalışıyor. Bir de tamanu koyuyoruz. Bu da çok özel bir yağdır.
Peki.
Tamanu biraz, evet, tamam bir fındık yağı.
Tamanu yağı. Şimdi mimik kırışıklıkları için yaşlanma karşıtı doğal bir bakım önerisi veriyoruz size efendim. Sevgili Hülya Kayhan eczacımızla birlikte. Jojoba yağı var içinde. Hodan yağı dediniz.
Evet evet. Siz isterseniz beraber yapalım.
Ben yapalım.
Bu workshop olsun.
Ay hadi yapalım.
10'ar ml.
10'ar ml koyuyorum.
10'ar ml evde ölçemeyiz diyorlar.
10 damla mı?
Yok, şu 10'a kadar şurada ölçüsü var.
10 ml. Evet gördüm. Şöyle çevireyim de 10 gözüksün.
Evde nasıl yapabilirler bunu?
Evet.
Evde bu bir yemek kaşığı 10 ml.
Ah bu kadar.
Evet. O jojoba'ydı.
Evet.
Bu hodan. Çok kokmazlar biraz.
Ünlü hodan. Evet hodanda şey yok.
Şimdi tamamı biraz kokabilir. O hafif yeşil ceviz gibi.
Evet.
Sonra bu tamanu, bunları koyduk.
Yeşil cevizi. Tamamı. Bu ne yapıyor?
Bu bir fındık yağı. Bu çok enteresan bir yağ tamanu. Cildin hem fibroblastların kolajen yapımını arttırıyor.
Evet.
C vitaminiyle karşılaştırma çalışması var. C vitamini bir fibroblast gen ifadesi iyileştirirken bu 300 tane, 300 kat daha yüksek kolajen yapıyor.
Oo, çok kuvvetli.
Muhteşem bir yağ, tamanu yağı.
Müthiş bir şey. Tamanu yağı.
Tahiti, Vietnam oralarda her şeyde kullanılır. Saçlarına kullanırlar, ciltlerine kullanırlar, içerler.
Öyle mi?
Çok kıymetli bir fındıktır.
Ondan mı iyiler? Peki bulabiliyor muyuz kolay bunları?
Bulabiliyorsunuz. Bayi, ya eczanelerde var, eczanelerden bulabiliyorsunuz. Tamamen aynı zamanda yatak yaralarını onarmada, diyabetik ayakta yara onarmada, yanık onar çok muhteşem. Çünkü fibroblastları düşünün.
Evet, tabii.
Bunlar kolajen ürettiğinde, bağ doku ürettiğinde çok hızlı iyileşiyor cilt.
Evet.
Anti-aging de aynı zamanda kolajen, ama kolajen sadece anti-aging değil, cildi iyileştiren de bir hücre.
İyileştiriyor. Zaten cildin iyileşmesi, sağlıklı bir cilt yapısının olması.
Evet, o fibroblast ve keratinosit hücreleri ve glikozamin glikanları çok hızlı yapıyor. 300 kat daha hızlı yapıyor. Biz çok faydalanıyoruz tamamı yağından.
Evet, ay çok güzel, harika.
Evet, şimdi bir de ne kaldı? Haşhaş tohumu yağı koyalım.
Haşhaş tohumu koyalım. Bu da 10 mililitre.
Bu da, evet, bu da 10 mililitre. Bu da çok kıymetli bir yağdır. Omega 3'ü ve omega 6'sı çok dengede. Doğanın kendi mucizelerinden biri bizim Afyon bölgesidir.
Bunlara baz yağlar dediniz, doğru mu?
Evet, bu şimdi bizim Cildi onaracak yağ karışımımız.
Oh.
Evet, nemlendirecek, onaracak. Bunun içine uçucu yağlar koyacağız.
Tamam.
Bu uçucu yağlar bunların içindeki yağ asitlerini, D vitaminini, E vitaminini, A vitamininin emilimini arttıracak. Çünkü önemli bu.
Çok güzel.
Sürdük, emilmedi, biyo yararlanamadık.
Tabii.
Ne yapacağız onu?
Olmaz.
Uçucu yağlar bunların bizim tarafımızdan yararlanmamızı sağlayacak. Hücrelerimiz tarafından algılanmasını sağlayacak. Çok fazla koymayacağız, onlardan koyacağız. <laughs> Çünkü algılanırken kızartmak da istemiyoruz.
<laughs> Bir anda gitti.
Daha onları, evet, onların bir oranı var.
Tabii ki.
Uçucu yağlar çok konsantre.
Bu ne? Palmarosa yağı.
Evet, palmarosa eğer ciltte hafif hafif koyu renklenme varsa, güneş lekeleri olmaya meyilliyse, hamilelikten sonra leke kalmaya meyilliyse palmarosa veya gül yağından faydalanıyoruz.
Evet.
Bu içindeki çok özel bir maddeden o lekeleri azaltıyor.
Çok güzel.
Aynı zamanda anti-aging, dolaşımı hızlandırıyor.
Hı hı.
Sonra ak günlük frankincense yağı koyuyoruz. Ondan da 10 damla koyuyoruz.
10 damla koyalım.
Evet, frankincense de çok iyi bir anti-aging, hem onarıcı hem de ciltte kızarıklık varsa, demiştim ya, işlem gördüyse, yaşlanma başladıysa yavaş yavaş ya da çok yıprandıysa cilt, o yıpranmışlığı geriye çevirebilmek için koyduğumuz yağlardan biri.
Evet. Evet.
Sonra da Mersin uçucu yağını koyuyoruz. Mersin uçucu yağı da bizim bütün bu şeyde elastikiyet sağlamak. Astrenjan, büzücü, yani şuraları şöyle elastikiyet sağlasın.
Kaldırıyor yukarı.
Evet, dolaşım, aynı dolaşımı arttırsın, dolaşım yapsın diye.
Doğal botoks, doğal dolgu. Peki.
Ondan da 10 damla koyuyoruz Mersin uçucu yağından da.
Bundan da koyalım.
Evet, bunu da ben koyayım. İşte bu kadar. Bunu iyice karıştırıyoruz.
İşte bu kadar. Vay vay vay.
Evet.
Güzel bir yağ elde ettik.
Evet.
Bunu nasıl kullanacağız?
Bu normal sabah akşam. Şimdi cildimizi temizleyeceğiz. Burada hidrolat yapacağız.
Evet, tamam.
Bu özellikle kırışıklıklara ve mimiklere, mimik izlerine ve gözeneklere karşı bir şey yapacağız. Mersin uçucu yağı gözeneklerde de çok başarılıdır.
Oh, sıkılaştıracak.
Gözenekleri sıkılaştırır. Önce...
Peki akla şu soru geliyor hemen, sözünüzü kesmiş olmayayım Hülya Hanım.
Hı? Yok yok.
Bu yağlar işte yağlı ciltlerde kullanabilir mi? Acaba bu yağlar ciltte yağlanma, sivilcelenme yapıyor mu?
Yapmıyor. Neden? O niye karışıyor biliyor musun?
Evet.
Şimdi yağlar yağ asitleri. Biz yağ içtiğimizde kilo alıyoruz sanıyoruz ya.
Tabii.
Biz eğer içtiğimiz yağın içinde yağ asitleri yoksa, rafine olmuş bir yağ içiyorsak kilo alıyoruz. Ama gerçekten zeytinyağını tüketiyorsak, zeytinyağının içinde yağ asidi varsa, organikse, soğuk sıkımsa o yağ asidi olduğu için kilo almıyoruz.
Evet.
Yağ asidi yoksa, parafinse, yağ asitleri rafine edildiyse gözenek yapar, yağ butoncuğu yapar. Ama gerçekten soğuk sıkılmış bir yağ içinde yağ asidi vardır. Yağ asitleri ne demek? Yağın içindeki trigliseritleri açan şey demek.
Evet.
Bilakis gözenekleri açar.
Açar.
Evet, aksine evet, ama bugüne kadar doğru Bunu şimdi organik sertifikası olduğu için söylemem ama gerçekten soğuk sıkılmış, gerçekten içinde doğru oranda yağ asidi içeren bir, bakın hemen emildi.
Aksine tıkamaz. Evet. İnanılır gibi değil.
Ve yağ kalmaz ki cildinizde yağ asidi varsa.
Güzel. Evet.
Eğer ama bu parafinse, rafine edilmişse, 3 lira 5 liraysa maalesef evet yani komedon da yapıyor, şeyler de yapıyor.
Olabiliyor. Elbette. Tabii.